Çanta tasarımı bu şekilde. Ben Selma Güven. Bana ait bir tasarım. Kağıt ipten ördüğüm çantamı bu şekilde süsledim. Çanta örgü halinde çantayı ördüm. Kağıt ipten ördüm ve bunu bu şekilde işledim. Yaza hazır bir çantam. Dikiş dikmeyi bilen herkes yapabilir. Pullar bu şekilde. Uzun sapları var çantanın şu şekilde. Evet, bakın. Şöyle yürüdükçe pullar sallansın. Herkese iyi geceler. Pullu çantamız bu şekilde. Çanta tamamıyla bana ait bir tasarım. Kağıt iplerden ördüm çantamı. Uzun saplı. Telefon veya işte küçük bir cüzdan taşımak için yapmış olduğum çanta. Herkese tavsiye ederim. Boş vakitlerinizde. Çok güzel bir terapidir. Tığla ördüğüm çanta. Bu kısımlarını tığla ördüm ve üst tarafını çantamın pullarla süsledim. Pullarımız bu şekilde. Dikiş dikmeyi bilen herkes yapabilir.